Arkadaşlar bugün Duru'yu trollüyoruz. Banana cat bro. Benim babam bir polis. F. Polis yazdım. Abi ne diyecek bakalım? Hadi. Göt yazdım. <laughs> Arkadaşlar göt yazdım. Hot ne diyor? Ee, arkadaşlar küserim yazdım. Duru gıcıklaşma küserim yazdım. Kaplumbağa deden. <laughs> Sana ne? Küserim kaplumbağa deden. <laughs> Ne? Nesne ne ya? Anlamadım oğlum. Oğlum ne? Oğlum ne sorusu? <laughs> Neyse gıcık boy. Boy yalnız. Neyse oyundan ayrılalım. Şimdi kankamın adını Bra yapacağım. <laughs> Abi çok iyi. Ama Bra olarak gözükmüyor. Oyundan çıkıp girmem lazım. Ha Bra. Bakın Bra gözüküyor. Neyse birkaç şey yazalım. Papa falan yazalım. Arkadaşlar salak yazdım. <laughs> Pok yazdım. Piç yazdı. S G yazdım. Abi sen git. Aslında boklusun boklusun yazdım çıkmadı. Oğlum sağ selam. Ne alaka? Nasılsın mal? <laughs> Kanka <laughs> o bir Yeta Friend'e girelim arkadaşlar. Şöyle azıcık bir şeyler atalım hadi. Ya abi üf, azıcık eğlenebileyim ya. Neyse. Birkaç e, şey açalım. Eraser çıktı gene. Aa Duru gıcığı <laughs> yazdım arkadaşlar ama gene çıkmadı. Tamam. Çok iyi gidiyoruz. Ama acaba söylesem mi şaka yaptım ya? Arkadaşlar birazdan söyleyeceğim. Bu tur bitsin söyleyeceğim. Bir dakika zor yazacağım bir. <laughs> Kanka şaka. <laughs> Lan mı? Hehe. Aa kovalama kovalama kovalama. Aa!